Halkın bayramını, Cumhuriyet Bayramı'nı, Cumhuriyetimizin 91. yılını halkımızla birlikte kutlayacağız. Gün boyu sürecek etkinliklere ve özellikle Kısmet Otel'den başlayacak olan kortej yürüyüşüne 7'den 70'e herkesi davet ediyorum. Türkiye'nin en büyük bayramı olan Cumhuriyet Bayramı'nı en iyi şekilde kutlamanın gururu ve mutluluğunu birlikte yaşamaya çağırıyorum. Cumhuriyet, barış, demokrasi, insan hakları, çağdaşlık demektir. Bu nedenle tüm Kuşadalıların Cumhuriyete sahip çıkacağını ve Cumhuriyet Bayramı'nı büyük bir coşkuyla kutlayacağına inanıyorum. Özer Kayalı, Kuşadası Belediye Başkanı.
Mustafa Kemal Paşa yaşa.